Unutulmaz oyun mekanları, efsanevi şehirler. Kısa kısa serisinin bu bölümünde unutulmaz oyun mekanlarından ve bazı efsanevi şehirlerden bahsedeceğim. 1. Rapture, BioShock. Rapture, su altında yer alan bir ütopik şehir olarak BioShock serisinde karşımıza çıkar. 1960'ların atmosferini yansıtan bu şehir görsel ve hikaye açısından büyüleyici bir deneyim sunar. 2. City 17, Half-Life 2. Half-Life 2'deki City 17 distopik bir gelecekte bulunan bir şehirdir. Combine rejimi tarafından kontrol edilen bu şehir, oyunun atmosferini ve hikayesini büyük ölçüde etkiler. 3. Novigrad, The Witcher 3 Wild Hunt. The Witcher 3 oyununda etkileyici bir açık dünya sunulduğu için bu dünyanın en önemli şehri olan Novigrad zenginlik ve detaylarıyla dikkatimizi çekmiştir. 4. Los Santos, Grand Theft Auto 5. Grand Theft Auto 5'in dünya haritasında yer alan Los Santos, modern bir Amerikan şehrine benzerlik gösterir. Şehir detaylı bir şekilde tasarlanmıştır ve oyunculara geniş bir keşif ve macera alanı sunar. 5. Anor Londo, Dark Souls. Dark Souls oyununda Anor Londo görsel olarak etkileyici ve atmosferiyle unutulmaz bir şehir olarak öne çıkar. İhtişamlı yapısı, karmaşık tasarımı ve zorlu düşmanlarıyla oyuncuların akıllarında yer etmiştir. 6. Raccoon City, Resident Evil 2. Resident Evil 2'deki Raccoon City, korku dolu bir şehir deneyimi sunar. Zombilerin istilası altında kalan bu şehir, gerilim ve heyecan dolu anlar yaşatır. 7. New Vegas, Fallout New Vegas. Fallout serisinin unutulmaz bir şehri olan New Vegas, post-apokaliptik bir dünyada geçen bir kumar ve ticaret merkezidir. Şehir, seçimlerin sonuçlarını vurgulayan derin bir hikaye ve çeşitli fraksiyonlarla doludur. 8. Vice City, Grand Theft Auto Vice City. Grand Theft Auto serisinin Vice City adlı oyununda 1980'lerin renkli ve suç dolu bir Miami şehrine adım atılır. Oyunun retro tarzı, unutulmaz karakterleri ve 80'lerin pop kültürüne olan referanslarıyla oyuncuları kendine çeker. 9. Dunwall, Dishonored. Dishonored oyununda yer alan Dunwall, steampunk tarzıyla öne çıkan bir şehirdir. Distopik atmosferi, benzersiz mimarisi ve yaratıcı oyun mekanikleriyle oyunculara benzersiz bir deneyim sunar. 10. Britain, Ultima Online. Britain, Britanya adı verilen fantastik bir dünyada yer alır ve oyunculara zengin bir oyun deneyimi sunar. Şehir, çeşitli binalar, dükkanlar, tüccarlar ve NPC karakterlerle doludur. Britain, Ultima Online'ın oyuncu nüfusu ve ticaretin yoğun olduğu bir merkezdir. Oyuncular burada diğer maceracılarla buluşup gruplar oluşturabilir, bilgi alışverişi yapabilir ve oyun dünyasındaki gelişmeleri takip edebilirler.
Britain, Ultima Online'ın geniş ve çeşitli içeriğini deneyimlemek için önemli bir noktadır. Oyuncular burada farklı meslekleri icra edebilir, zanaat becerilerini geliştirebilir ve şehirdeki etkinliklere katılıp diğer oyuncularla etkileşime girebilirler. Ayrıca şehirde büyük kütüphane ve yeraltı tünelleri gibi keşfedilecek ilginç yerler de bulunmaktadır. Britain'ı neden uzun tuttuğumu soracak olursanız Ultima Online benim için önemli. Bunu defalarca bu kanalda söyledim. 11. Night City, Cyberpunk 2077. Night City, distopik bir gelecekte kirlilik, yozlaşma ve teknolojinin hüküm sürdüğü bir dünyada yer alır. Şehir, düşük gelirli bölgelerden yüksek teknolojiye sahip lüks semtlere kadar çeşitli bölgelere sahiptir. Oyuncular bu büyülü ama tehlikeli şehirde serbestçe dolaşabilir, görevlerini tamamlayabilir, diğer karakterlerle etkileşimde bulunabilir ve hikaye ilerledikçe şehrin sınırlarını keşfedebilir. 12. Gotham City, Batman Arkham Knight. Batman'in evrenindeki en ikonik şehirlerden biri olan Gotham City, Batman Arkham Knight oyununda detaylı bir şekilde hayat bulur.